Node yüz bir'dan herkese merhaba. Bu rehberde sahip olduğunuz umee'leri nasıl stake edebilirsiniz, bunu göreceksiniz. Öncelikle bir Keplr Wallet'a ihtiyacınız var. Keplr Wallet'ta ilk açılışta Cosmos Hub gelir. Buradan aşağı inip UMEE ağını seçmeniz gerekiyor. UMEE ağını seçtikten sonra Stake'e basıyorsunuz ve karşınıza bu ekran geliyor. Sol tarafta UMEE kısmını seçiyorsunuz. All UMEE Validators kısmından buraya Node yüz bir yazıyoruz. Manage'e basıyoruz. Delegate diyoruz. Delegate dedikten sonra burada Max'e basıyoruz. Max'e bastıktan sonra yüz nokta seksen iki yazıyor. Sadece virgülden sonrasını biraz azaltıyorum. Delegate'e basıyorum. Bu kalan miktarı, yani sıfır nokta biri fee işlemleri için kullanacağım. Delegate diyorum. Approve diyorum. Transaction başarıyla gerçekleşti. My Validators kısmında stake ettiğimiz validatör, stake ettiğimiz miktar ve claimable rewards kısmı geliyor. umee'leri buradan stake ettikten sonra Restake app aracılığıyla sahip olduğunuz umee'leri ödül kazandıkça tekrar stake edebilirsiniz. Search kısmına gelip UMEE yazıyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Connect kısmına basıyoruz. Buradan Connect Keplr Extension diyoruz. Keplr Extension'ı approve ederek bağlıyoruz. Sonrasında burada stake ettiğimiz validatör gözüküyor. Sağ tarafta bulunan ayarlar simgesine tıklıyoruz. Burada View Node yüz bir diyor. Burada stake kısmına tıkladığımızda Enable Restake diyor. Burada max amount kısmında maksimum ne kadar umee'yi restake etmek istediğiniz, expire date kısmında ise ne zamana kadar restake'e izin vereceğiniz gözüküyor. Ben bunları değiştirmiyorum. Enable restake diyorum. İşlemi onaylıyorum. Restake işlemimiz onaylanmış. Saatte bir kere ve minimum ödül olarak sıfır nokta sıfır bir UMEE kadar bir restake yapacakmış. Aktifmiş. Belli bir limiti yokmuş. Burada şöyle bir detay var. Örneğin Node yüz bir'e baktığınızda yüzde otuz sekiz nokta yedi A P Y veriyor. Fakat Keplr'a gelip Keplr'ın altında bulunan stake'e bastığımızda yüzde yirmi sekiz gözüküyor. Bunun sebebi yüz UMEE stake ettiğinizde buradaki staking reward'unuzu geri stake etmemesinden kaynaklı. Bu sayede bileşik bir şekilde getiri elde etmiş oluyorsunuz. De umee'lerinizi nasıl redelegate edebilirsiniz, bunu göreceksiniz. Öncelikle wallet nokta keplr nokta app adresine giriyoruz. Buradan Chains'ten umee'yi seçiyoruz. Sonrasında burada My Validators kısmında validatörler gözüküyor. Buradan Manage'e basıyoruz. Manage'e bastıktan sonra karşımıza çıkan Redelegate seçeneğini seçiyoruz. Burada Search Validator kısmından node yüz bir yazıyoruz.
Node yüz ona tıklıyoruz. Next diyoruz. Buradan Max seçeneğine basıyoruz. Ve Redelegate diyoruz. Gelen işlemi onaylıyoruz. Redelegate yaptık. Artık My Validators kısmında Node yüz on bir gözüküyor. UMEE stake etmek bu kadar kolaydı. Kendinize iyi bakın.